Sevgili seyirciler, burası Bilecik Nilüfer sitelerini geçince 200 metre hemen solda bir yer. Ben de sabah spor yaparken gördüm. Evet, doğaya atmayalım diye yüzlerce haber yapıyoruz. Buradaki atılan giyim eşyalarının dikkatimi çekme sebebi şu. Bunlar emniyet güçlerimize ait. Gördüğünüz gibi rozetleri var. Yani flamaları var. O yüzden çekiyorum. Yani vatandaş atıyor doğaya. Uyarıyoruz. Yani devlet emniyet güçlerimizin de böyle doğaya eşyalarını bırakması çok bir hoş görüntü olmamış. Yani aslında az ileride 100 metre ileride dönüşüm kumbarası var. Oraya bırakılabilirdi. O yüzden ben buradan yetkililere bunu yayınlayacağım. Buradan inşallah alırlar. Yani bırakılsa daha iyi olurdu. Burada bırakılmamış. Gelmişler. Gelişi güzel buradan sevgili seyirciler aşağı atmışlar. Yani hiç hoş olmamış. Çok güzel bir görüntü olmamış. Yani üzülerek çekiyorum bu görüntüleri. Yani bir poşetle çöplük kenarının yanına bırakılsa daha güzel olurdu. Sonra doğa bizden bunların hesabını soruyor. İşte başımıza dertler bitmiyor. Yangınlar, seller. O yüzden bakın yemyeşil doğaya zarar veriyoruz. Bakın şu yeşile bakın sevgili seyirciler. O yüzden bu eşyaların yani tez zamanda buradan alınıp çöp atılmasını istiyorum.